Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Yay burcu arkadaşlarım, bu videomuzun konusu e, her zaman yaptığımız gibi aylık burç yorumu olmayacak. Bu videomuzun konusu sis perdesinin ardında ne var sorumuz olacak arkadaşlarım. E, böyle bir video çekme ihtiyacı duyduk. Daha doğrusu bir değerli bir takipçim bir ricada bulundu. E, ben de açıkçası bu sorunun şu anda bu dönem için çok mantıklı olduğunu düşündüm. Çünkü önümüzdeki, daha doğrusu geçtiğimiz tutulmalar, ay tutulması ve güneş tutulması hep böyle Neptünyen enerjilerin çok aktif olduğu tutulmalardı. Önümüz gerçekten çok sisli puslu e, meseleleri bize getiriyordu. Ben de o takipçimin isteği üzerine tüm burç arkadaşlarımın gerçekten önünü göremediği, yolunu bilemediği, ne yöne gideceğini, nasıl hareket edeceğini bilemediği konularla ilgili önünde ne var, o sis perdesinin ardında ne var, neyi bilmesi gerekiyor minvalinde bir açılım yapmayı uygun buldum arkadaşlarım. Yay burcu arkadaşlarım, ben bu seriyi aslında bir kere daha yaptım. Bir, bir buçuk yıl önce yine böyle sis perdesinin ardında ne var diye bir video çekmiştim yine tüm burç arkadaşlarıma. Dilerseniz o videoyu da tekrardan bulup izleyebilirsiniz. Bir bakın bakalım bu bir buçuk yıl içinde anlattıklarımla ilgili neler yaşamışsınız, hangi konularda uyumlanmışsınız. Şimdi tekrardan bu ikinci seri olarak tekrardan zamansız bir açılım olarak yapıyorum. Bakalım Yay burcu arkadaşlarımın önlerindeki sis perdesinin ardında ne var, neyi bilmeleri gerekiyor Yay burcu arkadaşlarım. Evet. Yay burcu arkadaşlarım, bu kanala yeni geldiyseniz, bu video ile yeni karşılaştıysanız kanalımızda sadece kart, kart açılımı yapılmıyor. Bu kanal e, astroloji kanalı işin aslı. Ama ben e, bu kartlar benim kendi kartlarım olduğu için ha, hobi olarak e, bu tarz açılımlarda yapıyorum kartlarım aracılığıyla. Evet, bakalım Yay burcu arkadaşlarım için sis perdesinin ardında ne var? Yay burcu arkadaşlarım için sis perdesinin ardında ne var? Aa, yani bilmiyorum Yay burcu arkadaşlarım, yani iki tane çıktı. İki konunuz olabilir. Yani size bir özel farklı bir şey olsun. Normalde böyle almıyorum ama iki konu çıktı. Ya da ikisini bir değerlendireceğim. Hep tek. Acaba tekini mi alsam? Karar veremedim. Neyse artık iki, iki çıktı. Şansınıza, nasibinize, kısmetinize <laughs> Yay burcu arkadaşlarım. Bakalım hangi gezegen etkisi altında bu olaylar açığa çıkıyor. Bunu da iki alacağım. Aa, neyse. O zaten kendini. Bir tane farkındalık alacağım bu iki konuyla ilgili. Bilmiyorum, belki iki ama bir tane alacağım. Bir de nasihat alalım.
Şimdi şöyle Yay burcu arkadaşlarım, iki konunuz çıktı. Önünüzde, önünüzde bu dönem iki mevzu olabilir. Evet, sis perdesinin ardında. Bakalım konularımız neymiş? İlk konumuz neymiş? Evet, Yay burcu arkadaşlarım, ilk konumuz e, Terazi burcunun İkizler Dekanı. İlişkiler, ortaklıklarla ilgili ya da adaletle ilgili bir mevzunuz olabilir. Böyle e, Terazi burcunun İkizler Dekanı, hani ben bu kart için ne kızı verir ne dünürü küstürür meselesi diyorum. Böyle ikili bir noktada kaldığınız, ikilemde kaldığınız bir e, ilişki ortaklık meseleniz olabilir. E, hani işte aklımı mı dinlesem, kalbimi mi dinlesem ya da işte diplomatik uyumlu mu davransam ya da işte arka planı yine de böyle fikirlerimi, kendi fikirlerim üzerinde mi kalsam gibi gibi. Bu kartta biraz böyle e, içinde bulunduğunuz toplumda ya da işte ya da herhangi bir mevzunuz neyse o mevzularda biraz ikircikli bir hareketle davranmakla ilgili bir mevzunuz vardır. Yani ne bileyim uyumlu olmak zorunda olduğunuz bir toplumunuz olabilir. Yine arka planda kendi özel hayatınızda kendi istediğiniz şekilde davranıyor olabilirsiniz. Bu kart biraz aldanma aldatma kartıdır açıkçası Yay burcu arkadaşlarım. Hani böyle bir enerji olabilir hayatınızda. Kah sizinle ilgili olabilir, kah karşınızdaki kişilerin böyle tutumları olabilir. Olumlu anlamda bu kart böyle ikili, iki, ikili davranmak zorunda olduğu meselelerle ilgili çok doğru bir denge tutturabilir. Yani ne kızı verir ne de dünürü küstürür. Bu diplomasiyi iyi bir şekilde yürütebilir. Olumsuz anlamda biraz evet farklı ve ikircikli davranabilir. İki yüzlü bir enerji davranabilir. Yani karşınızdaki kişileri temsil ediyorsa biraz dikkat etmek lazım Yay burcu arkadaşlarım. Bu kişiler biraz hani yüzünüze gülen, arkadan çok iş çeviren kişiler olabilir. Ya da e, bu kişi sizi temsil ediyorsa o zaman sizin böyle bir tavrınız e, oluyor olabilir. Olumlu anlamda idare eder bir noktada, olumsuz anlamda biraz iki yüzlü bir tavır olabilir. Peki. Karşınızda bir terazi burcu ya da bir ikizler burcu kişisiyle ilgili e, bir konunuz olabilir. Ya da haritanızda bu etkiler varsa bu kişi sizi temsil ediyor olabilir. Peki. Diğer konunuz neymiş? Evet, diğer konunuz da Aslan burcunun Koç dekanı. Yine böyle diğer mevzunuz da e, bir liderlik meselesiyle ilgili. Kendinizi öne atmak istediğiniz bir mesele. Yani aşk, para, çocuklar, hayattan keyif aldığınız, zevk aldığınız meselelerle ilgili e, bir cesaret gösterme, kendini öne atma, varlığını ortaya koyma ile ilgili bir mevzunuz olabilir. Yani mücadele etme. Bu, bu aşk, para, çocuklar, hayattan keyif alınan, zevk alınan meselelerle ilgili bir mücadeleniz olabilir, bir savaşınız olabilir. Önünüzde sizi bekleyen böyle mevzular olabilir. E, bireysel olma ya da birazcık daha e, cesur davranma meselesi olabilir. Bazılarınız için bu bir baba figürü olabilir. Bir kısmınızın baba figürüyle ilgili bir cesaret e, ya da mücadelesi olabilir. Yay burcu arkadaşlarım.
Kişiliği ve kimliği ilerleyen günlerde önünüze gelen meseleler biraz kişiliğinizi ve kimliğinizi marsiyen bir şekilde e, çalıştırıyor olmanızı sebep oluyor olabilir ya da böyle şekilde davranacak olabilirsiniz. İki konunuz var. Konunuzdan biri ya ilişkiler ya bir adalet mevzusu. Diğeri de ya bir e, aslan temaları ile ilgili ya bir işte çocuk konusunda ya bir aşk konusunda ya da bir e, para meselesinde bir mücadeleniz olabilir arkadaşlarım. Ya da cesur davranmanız gereken bir konu. Biri e, sizin için, şu konu sizin için gerçekten zorlu meselelerle ilgili olabilir. Sizin için zorlandığınız meseleler. Belki alt, altında bir e, kaynak, bir miras meselesi ya da bir cinsellik meselesi olabilir. Bu, bu buradaki mevzu da yine aileyle ilgili, aile yuva meselesiyle ilgili, belki ailedeki otorite figürleri, lider, baba figürleriyle ilgili bir mücadele e, ya da cesaret gösterilmesi gereken bir mevzunuz var gibi yay burcu arkadaşlarım. Peki hangi gezegen etkisi altında? Evet, Jüpiter. Bu konular sizin için ya böyle şu ikili mevzu, iki mevzunun temelinde, ortak noktasında gerçekten ya dini, ideolojik, siyasi, ahlaki, toplumsal normlara uymak, uymamakla ilgili bir mesele var. Bu iki bu iki mevzunuzun ortasında, yani önünüze gelen sis perdesinin ardındaki konuların merkezinde Jüpiteryen davalar dönüyor olabilir. Dediğim gibi dini, ideolojik, siyasi, ahlaki, toplumsal normlara uymak, uymamakla ilgili. Bazılarınız için bu bir yurt dışı meselesi. Yani yüksek öğretimle ilgili, yurt dışı ile ilgili bir mesele. Bazılarınız için işte bakın burada mesela ahlaki normlara uymak, yani ikili davranma. Belki toplum önünde dediğim gibi uymanız gereken bir toplum vardır. Ama kendi içinizde daha farklı bir karaktersinizdir. O uyumlu olma noktasında bir dönem var önünüzde. Yine bazılarınızın da yine diğer bir konunuz da işte otorite figürlerinizle ilgili olabilir. Aile üyelerinizdeki baba figürleri ya da aile içindeki aşk, para, çocuklar, hayattan keyif alınan meselelerle ilgili bir mücadeleniz var. Bu konu da yine Jüpiteryen meselelere dayanıyor. Yani ya toplumsal, dini, ideolojik, ahlaki ya basın yayınla ilgili bir mesele. Yani basın yayın alanlarındaki tutum ve davranışlarla ilgili bir mesele ya da yurt dışıyla, yüksek öğretimle ilgili bir mesele olabilir. Aslan Burcu bir yeteneklerle ilgili, sanatsal faaliyetlerle ilgili, kendinizi işte alanlarda, e, toplum önünde, sahnede nasıl gösterdiğinizle ilgili. Yine oralarda da bir mücadeleniz olabilir bazı arkadaşlarımın. Peki bu Jüpiter ne anlatıyor bize? Evet, da mahkemeymiş. Evet, Jüpiter aslında aklıma geldi de hukuki bir mahkeme olabilir diyecektim ama bu zaten geldi. Evet, bir mahkeme, davaların görülüp hükme, karara bağlandığı yer, büyük mahkeme. Bu gerçekten e, gerçek realde de önümüzdeki süreçlerde gerçekten bir mahkemeniz olabilir. Gerçek somut bir mahkemeden bahsediyor olabilirim. Bu, e, bu mahkemenin temelinde böyle ikircikli bir durumla ilgili bir mücadeleniz olabilir.
Bir e, eril enerjiyle ilgili. Bu karttaki kişi eril enerjisi yüksek bir kişidir. Kadın olsun erkek olsun. Eril enerjisi güçlü biriyle bir mahkemeniz olabilir. Ya da ya da böyle bir mücadeleniz olabilir. Ha bu mahkeme e, gerçek bir mahkeme olmak zorunda değil. Bazıları için büyük, büyük bir uyanış olabilir bu. Hani bir şeylerin net farkına varmak. Hani şey deriz ya, hmm, e, kıyamet gibi. Bir, bir an böyle sura üfle, üflenir de bir şeye aydınlanırsınız ya, bir şeyi görürsünüz, fark edersiniz yani. Bu öyle bir mahkeme olabilir. Ve bu Jüpiteryen bir meseleyle geldiği için ya böyle dini, ideolojik, siyasi konularda artık bir net karara, net duruşa, bu ikircikli halin e, belki üzerinden atıldığı e, adalet mevzusu ile ilgili bir şey. Yine diğer bir alanda da şu konu mahkeme, yani şu e, otorite figürlerinizle ilgili olabilir. Birincisi aile üyeleri, eril enerjisi güçlü biriyle ilgili olabilir. Kadın olabilir, erkek olabilir. E, böyle biriyle ilgili olabilir. Bir lider pozisyonunda olan bir kişiyle ilgili olabilir. Bunun temelinde aşk, para, çocuklar, hayattan keyif alınan, zevk alınan meselelerle ilgili bir mahkeme olabilir hayatınızda, önümüzdeki süreçlerde. Bu mahkeme yine diyorum illa reel bir somut mahkeme olmak zorunda değil. Bir farkındalıkla bir karara da bağlanabilir. Eğer gerçek bir somut mahkeme ise evet böyle güçlü otorite figüründe bir eril enerjili bir mahkemeniz olabilir. Bu bir hukuki işte e, basın yayınla ilgili bir mesele ya da dijital ortamlar ya da dini, ideolojik, siyasi, ahlaki bir mesele olabilir. Bunun konusu ise evet boşlukta olma. Şimdi bu ilişkilerle ilgili, bu ikircikli halle ilgili, hani ne yapacağınızı bilemediğiniz bir noktayla ilgili. İşte bir, bir şekilde öyle uyumlu davranayım ama yine de arka planda öyle davranmak zorundayım ya da e, hani işte kalbim başka bir şey söylüyor, aklım başka bir şey söylüyor. İşte düşüncelerim öyle ama yine de böyle uyumlu olmak zorunda olduğum ilişkiler var, ortamlarım var noktasında. Sanki önümüzdeki süreçlerde bu konularda bayağı bir boşluğa düşecek olabilirsiniz yay burcu arkadaşlarım. Yani bu boşluk deyince boş olma Osmanlıca bir lafız, hulu'dan geliyor. Yani bu e, telaki selasiye dediğimiz eskilerde boşanma süreçlerinde boş ol, boş ol, boş ol diye bir e, kavram vardır ya. Bu ona da biraz gönderme yapar. Bazı arkadaşlarım da, yay burcu arkadaşlarım, gerçekten bazılarınızın bir boşanma meselesi olabilir. Yani bu boşanma meselesinin temelinde de böyle, bu kart biraz aldanma aldatılma kartıdır ya. Bazı arkadaşlarım için bu konu böyle bir şey olabilir. Kah sizin tarafınızda, kah karşınızdaki muhatabınızın böyle bir durumundan dolayı bir mahkemeniz, gerçekten bir mahkemeniz olabilir. Bununla ilgili bir cesaretli adım atabilirsiniz siz. Yani mücadeleniz sizin mücadeleniz olabilir. Hani atıyorum kadın arkadaşlarım diyelim, yay, yay burcu kadın arkadaşlarım. İşte eşiniz tarafından böyle bir meseleyle karşılaştınız. Ee, böyle bir noktaya geldiniz, bir dava açabilirsiniz. Bu konuda işte cesaret gösterebilirsiniz. Bu iki konuyu böyle bağlayabilirim.
Peki neyin farkında olsun yay burcu arkadaşlarım? Evet, diyor ki bunca olaylar içerisinde istikrarı korumak zor olabilir yay burcu arkadaşlarım önümüzdeki süreçlerde. Çünkü hem ilişki, adalet mevzularınız var, hem cesaretle liderliği orta, ortaya koyma, mücadele etme mevzularınız var. Bir yerde bir mahkemeniz olabilir. Gerçekten burada bir boşanma olabilir. Bazılarınız için bu bir gerçekten bir boşluğa düşme. Yani ne yöne gideceğinizi gerçekten bilememe gibi bir kararsızlık. Bu kart inanılmaz kararsız bir karttır zaten. Karar veremeyebilir karanlık tarafında. Karar veremediğiniz bir konuda boşluğa düşebilirsiniz. Bu boşluk sizi biraz istikrarsızlaştırabilir hayatınızı. Kah iş alanlarınızda, kah hayatınızın normal rutinlerinde. O yüzden farkındalık kartım size diyor ki içinde anlamlı bir yapı kuramazsan dışarıda esen her rüzgar seni biçimlendirmeye devam eder. Bu ne demek? Bir konuyla ilgili, şu konularla ilgili, e, kah ilişki, adalet, e, yine böyle aşk, para, çocuklar meselesiyle ilgili yalpalamamaya dikkat etmeniz lazım. Dışarıdan çok fazla e, yönerge gelebilir, uyarı gelebilir, işaret gelebilir, öyle yap, böyle yap, şöyle yap diyen bir dolu bir e, sesler olabilir yay burcu arkadaşlarım. Bu sesler sizin istikrarınızı bozabilir. Artık konunuz, durumunuz neyse o konuyla ilgili istikrarınızı bozabilir. O yüzden dışarıda esen her rüzgar sizi biçimlendirmemesi için konularınızla ilgili anlamlı bir yapı bulmanız gerekiyor. Anlamlı bir ifade. İçinizde anlamlı bir e, konuyu anlamlandırmanız gerekiyor. Yani bir arzunuz varsa o konuyla ilgili ben bunu istiyorum çünkü şu yüzden istiyorum. Bunu yapacağım çünkü bu yüzden yapacağım dediğiniz noktada anlamlı bir ifade bulmanız gerekiyor. Yoksa dışarıdaki her insanın e, konuşması, sözü, e, yorumu ya da kararı sizi mutlaka etkileyebilir ve e, istikrarınızı bozabilir yay burcu arkadaşlarım. Boşluğa düşürebilirler yani sizi. Evet, önümüzdeki süreçlerde sanki mahkemeleriniz var gerçekten. Ya bu gerçek reel mahkeme ya da gerçekten güçlü bir uyanış yaşıyor olabilirsiniz. Ee, bazılarınızın bu bunların temelinde ya dini, ideolojik, siyasi, ahlaki bazı meseleler var. Basın yayın alanlarında yapılmış olan şeyler ya da ya da e, toplumsal normlara uymak uymamakla ilgili. Ee, ya da bazılarınız için bir yurt dışı meselesi, yurt dışı yüksek öğretim meselesi. Yani bu, bu kişiler belki bu mahkeme meselesi sizin için biraz uzakta olan kişilerle ilgili de olabilir. Peki bir destek amaçlı bir kart alalım. Şu konularla ilgili. Şu iki konunun ortak noktası nedir?
Evet, Oğlak Burcu'nun kartı çıktı. Evet, bu iki noktanın ortak noktasında gerçekten gerçek gerçek bir ortaklık ya da bir ilişki meselesi var. Bu Bu ilişki ve ortaklık meselesi bir şekilde sizin statünüzü, kariyerinizi, toplumsal imajınızı oldukça etkileyen bir ilişki ya da ortaklık mesele. Bazılarınız evlilik, evliliktir bu. Bazılarınız için otoritelerinizdir bu, ebeveynleriniz. Bazılarınız için ilişki ise de gerçekten imajınızı oldukça etkileyecek bir ilişki biçimi. Bazılarınız için evet iş ortaklığı. Böyle bir mesele var. Bir anlaşmaya varmak, bir karara bağlamak bu konuyu ya da bir ortaklıkla ilgili bir mahkemeniz var. Burada ikircikli haller var. Kah sizin tarafınızda, kah karşınızdaki kişiler tarafından böyle bir mevzu var. Bu konuda bir boşluğa düşme bir kısmınız, bir kısmınız da gerçekten hani boşanma, boş ol meselesi olabilir. Şimdi bu konuyla ilgili Yay burcu arkadaşlarım özellikle özellikle hmm, altılı vadele, vadelere dikkat edin. Yani altı gün, altı hafta, altı ay, yani altı yıl çok uzun, onu söylemiyorum. altı gün, altı hafta, altı ay, hatta altıncı ay. altıncı ay, yani altıncı ay ne oluyor? Haziran mı oluyor? Evet. Yani e, Yay burcu arkadaşlarım Haziran'a, Haziran ayında bu konular belki bir nihayete varıyor olabilir. Ya da altıncı ay, yani altı ay sonra bu konular nihayete varıyor olabilir ya da altı hafta ya da altı e, gün sonra bazı meseleler gündeme geliyor olabilir. Bu altılı dönemleri ve vadeleri e, iyi aklınızda tutun, tutun. Hatta bir tarih de yapabilirsiniz bu konuyla ilgili. Peki şimdi size bir tavsiyede bulunalım. Böyle bir durum var, ikili bir mevzunuz var. Bu ikili mevzunuzun içinde hep bir ilişki ve ortaklık meselesi var. Ya gerçekten ortaklarınız ya ilişkiniz, bu ilişki ve ortaklığınız ya statünüzü, kariyerinizi, toplumsal imajınızı oldukça etkiliyor ya da bunlar otoriteleriniz, ebeveynleriniz ya da patronlarınız ya da gerçekten statünüzü bir şekilde baskı unsuru olan bir ilişki biçimiyle ilgili. Peki bir tavsiye isteyelim. Evet, tavsiye size diyor ki yalnız taş duvar olmaz, birlik olmak önemli diyor. Evet, bir ortaklık galiba. Yani zor bir durumda olabilir. Size bir ortaklık yapmanız gerekiyor olabilir. Birileriyle ortak hareket etmek ya da bir ilişki, bilemiyorum. Belki bazılarınız evliliktir yani. E, açıkçası tavsiye bu dönem önümüzde önümüzdeki süreçlerde birileriyle uyumlu ya da ortak hareket etmek sizi bu noktada kah e, iş ortaklığı kah ilişki bilemiyorum. Ortak hareket etmek, birlikte hareket etmek sizi e, bu konularla ilgili rahatlatabilir diyebilirim.
Evet, umarım faydalı olmuştur. Yay burcu arkadaşlarım, normalde iki kart seçmiyorum ama bu açılımda size iki kart çıktı. İkili bir durumunuz, ikili bir koşulunuz olabilir. İki koşulun temelinde de ya bir boşluğa düşme ya da gerçekten bir mahkeme var. Bir dava ya da bir farkındalık. Gerçek, reel bir davada olabilir. Bir aydınlanma, farkındalık da olabilir. Ama tavsiye, istikrarınızı korumanız lazım. Dışarıdaki her konuyla ilgili. Diğer konu işte birlik olmak, birlikte hareket etmek sizi kurtarıcı olabilir yay burcu arkadaşlarım. Evet, önümüzdeki sis perdesinin ardında böyle durumlar var. Bazılarınız için dediğim gibi mahkemeler olabilir. Umarım faydalı olmuştur yay burcu arkadaşlarım. Lütfen beğenin, lütfen güzel yorumlarınızla destek olmayı ihmal etmeyin. Ee, teşekkürler butonumuz aktif. Teşekkürler butonuyla da bana katkı sağlayabilirsiniz yay burcu arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.